Cumamız hayırlı olsun. Allah Celle Celaluhu Vakıa suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu lekur'anun kerimun fi kitabin meknun. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki bu, korunmuş bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunan elbette pek şerefli bir Kur'an'dır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ferman etmiş. Kur'an okuyunuz. Çünkü Allah içinde Kur'an bulunan bir kalbe azap etmez. Muazzam bir vecizede şöyle beyan ediyor. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım. Selam ve dua ile.